Diyecekler ki yapamazsın. Kimse izin vermez. Bir sürü zor bu iş. Kendileri gibi bildiklerinden onu anlatacaklar. Peki biz kime güveneceğiz? Biz neye güveneceğiz arkadaşlar? Kendinizden evvel sizi yaratana. Kalkıp ayağa devam edeceğiz. Başka yolu yok. Yok. Başka yolu yok. Benim tek seçimim niyetim. Ben hangi niyetteyim ve o zaman sistemde ne oluyorsa ondan sonra da kabulüm. Ama biliyorum her zaman yapacak gücünüz var. Ama biliyorum her zaman sizi destekleyecek olan şeylerle karşılaşacaksınız. Keskin bir kararlılık, büyük bir dayanıklılık ve eminlik sağlarsanız. Yapabileceğiniz bir tek şey var. Vazgeçmekten vazgeçmek.